Herkese merhabalar. Yorumlarda o kadar yazdınız ki CanDemons karakterini. Alın size CanDemons. <laughs> Bu karakteri inceleyeceğiz şimdi, bakacağız. İbrahim abi de burada. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın abi?
Merhaba.
İyisin.
Sağ olun. Sağ olun. İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Nasıl?
Eyvallah abi. Teşekkürler. Koşturuyoruz. Video, edit, editten yine video, sonra bir daha edit. Bunun editi var da. Editten sonra.
Allah kolaylık versin.
<laughs> Eyvallah abi. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bildiğiniz üzere bir sponsorumuz var. Sağ olsun yayınlarda deli gibi elmas dağıtıyor. Gelmiyorsunuz, alamıyorsunuz. O yüzden yayınlara bekliyoruz ve benim referans linkimle kayıt olanlara gerçekten büyük indirimler var. %2'den başlayıp %10'a kadar indirim yapıyorlar. Bilginiz olsun, referans kodum aşağıda olacak. Onunla kayıt olmanız yeterli. Çekilişleri zaten duyuruda atıyoruz. Şimdi videoya geçelim. Abi bu CanDemons'u ben çok duydum. Benim alanla bir işim olmadığı için, Titansız'la bir işim olmadığı için hiçbir fikrim yoktu.
Evet.
Yeni yeni öğrenmeye başladım. Şimdi bu karakteri birlikte göstereceğiz. Bu karakter senin karakterin. Sen oynuyorsun 6-7 aydır sanırım. Doğrudur değil mi?
Doğru, evet.
Şimdi hesap 122 milyon 640. Alanın en iyi ikinci çarı. Bildiğim kadarıyla. Bu SG'leri biz normalde göremiyoruz. Ama bunda alan hesaplarında, Titansız hesapta bu SG'ler çok büyük SG'ler. Abi şimdi 6 aydır sen bu çarla oynuyorsun.
Evet.
Gerçekten zor bir karakter. Bunu yapmak gerçekten büyük bir başarı. Hani bilmiyorum, biz normal karakterlerle bu SG'lere ulaşamadık. Şimdi bir karakterin öncelikle setine bakalım. Yine içi full. Abi bu arada yaş kaç senin? Bak onu bilmeyenler de var. Onu soranlar da var bu arada.
2 ay sonra 40 olacak.
Yapma ya, 40 yaşında.
Evet.
Ben de Şubat 1'de 35 oluyorum. 40 yaşında Legend Online oynayan. Artık gerçi yeni oyuncu kitlesi kalmadı. Hep eskiler oynadığı için yaş da ilerliyor. Benim de bir 35 olduk anasını satayım olacağız. Savaş koruması full. Mozaikler zaten bakmaya bile gerek yok. Bunlar da full. Abi ben bakarken bu arada sen Legend Online ne zaman başladın? Nerede başladın?
Legend Online'da ilk 2009'da oynadım ben. O zamanlar çakmamalara zamanlarında.
2009'da. O zamanlar herkes <laughs> oynadı, herkes biliyor adamı ya.
Evet. Hani senin meşhur bir lafın vardı. Legend Online bırakılmaz, ara verilir.
He ya.
Ben o esnada işte oynadıktan sonra hesabı sattım. Baya bir ara verdim. Baya yıllarca hatta ara verdim. En son işte bizim bir arkadaşımız daha var. Yani Cennet Çar'ın aslı sahibi.
Bunun değil mi?
Bu Çar'ın aslı sahibi kendisi bunu satın aldıktan sonra bana hediye etti bu. Şu anda
Kaç milyonda aldınız abi çarı?
biz aldığımızda yaklaşık 118 milyondu. Yaklaşık 122 milyona kadar biz çıkarttık bunu, biz kastık.
Anladım. Çok iyiymiş abi. Vallahi hani o SG'ler bile az gibi gelebilir ama Titansız bir çarda 100 milyonun üstünde, 110 milyonun üstünde SG kasmak gerçekten çok zor. Göreceksiniz zaten nerelerden SG kasıldığını.
Aslında arkadaşlar beni iyi bilirler. Yani Ejder bu alanda normalde bu alanın seferi bu hesaptı. Eski ismi İmparaterör'dü bunun.
Daha eski ismini de birazdan söyleyeceğiz. <laughs> Onu söylemeyelim abi. Şimdi abi birkaç sorum olacak sana. Hani özel değilse cevap verirsin tabii, ilerleyen süreçlerde soracağız. İşte ne kadar yatırdın falan filan gibi.
Hı hı.
Şimdi ilk ben her zaman bu tarz çarlarda veya normal çarlarda bile baktığım yer gizli silah. Gizli silah nasılmış? Ne kasmış? Yine yatağın bir yıldız 6,5 milyon düz hesap. Yatağın kılıcı var. Yatağın bir güneş, bir güneş.
Bir güneş.
Bu biraz düşük kalmış sanki abi.
Ara verdiğimizden dolayı biz etkinlik bayağı kaçırdık. Rezonansa baktığınız zaman zaten az kalmış olduğunu görüyorsunuz. Bir 60 tane falan olduğu zaman iki güneşe çıkacak. O ara verdiğimizden dolayı kasamadık.
Anladım. Anladım. Evet abi. Neredeyse yarılamışsınız burayı.
Hı hı.
İki güneş olacak zaten. Bayağıdır da oynanmıyor değil mi bu çarla?
Doğrudur.
Ne kadar mesela oynamadınız abi?
Yani yaklaşık 3 aydır belki oynamamıştım.
Oo, 3 aydır. O da güzel bir süre, 3 ayda cidden güzel yerlere, daha da hani ileri gidebilirmiş.
Hı.
Zaten güzel bir yerde.
Evet.
Yatağın full içi yine. <laughs> Benim göremediğim hiçbir zaman. Kutsal el kasılıyor arkadan. Anladığım kadarıyla kasılıyormuş.
Evet.
Bu da bayağı yarılanmış neredeyse. Bir gizli silah çıkartalım bakalım. SG ne kadar düşecek? 122 milyon 640'tan 97 milyon. Ana 23 125 milyon SG düş. Abi bu yatağın gizli silah çok değişik bir şey ya. Anasını satayım. Koruma 1 bu 2. Hayvan gibi SG veriyor çara. Arıtması zaten fulldü. Rönesans'ta yine kaplan ruhu, kartal ruhu. Burada bir böyle bir değişikliğe mi gitmeye çalışmışsınız?
Aslında onu biz yanılmıyorsam değiştirecektik biz diye değişikliğe gittik mecburiyetten.
Anladım. O yüzden anladım, anladım abi.
Yani vardı, biz parçaladık onu.
Oymalar. Burada zaten geliştirme.
Yani sondaki iki tanesi ayı ruhu olacak.
Anladım, anladım abi. Saldırı blok nüfus değeri. Diğeri defans, sil defans, HP.
Evet, evet.
Evet, sil defans pek kullanılmıyor benim bildiğim kadarıyla da.
Biz ayı ruhuna yöneldik.
Aynen, saldırı veriyor hayvan gibi. Şimdi perisine bir bakalım. Peri yine Frigga. Arkadaşlar burada değil, korumada göreceksiniz. Neyse. Frigga'sı var kaç? 786,5K diyelim. Onu satayım. Özellik detayı zaten peri geliştirme full, kalite güçlendirme daha üstü olmuyor. Ekipmanları da abi bunları yapmak zor be. Burada bir Frigga daha var. Burada bir Frigga daha var. Burada bir Odin var. Boş Odin. Burada Odin, Odin, Thor.
Hepsi neredeyse dolu dolu.
Hepsi Frigga. Oo, Frigga abi. 3 tane Frigga kullanıyoruz ha. O da güzel. <laughs> Vallahi güzel.
Alan çarlarında Frigga her zaman daha iyidir.
Peri. Değil mi?
Tavsiyem arkadaşlara alan çarı kasanlar Frigga kasın.
Abi. Karakterin önemi yok değil mi abi? Herkes diyor ki okçuya alan çarına ne kasılır? Büyücüye, savaşçıya gibi.
Yok yok, kesinlikle.
Fark etmiyor. Frigga candır. Ben de çok oynamak istediğim bir peri ama maalesef Titan'da veya üstünde oynanmıyor. Şimdi gelelim korumaya. Arkadaşlar bu çarı hepiniz aslında biliyorsunuz. Hepiniz bu çarı izlediniz. Bu çar aslında daha önce kanalda olan ruhsuz çarı. Biz o zaman çektiğimizde de bu çar oyunun en iyi karakteriydi bildiğim kadarıyla. Alandaki en güçlü çardı. Ruhsuz çarıydı. Şimdi farklı varyasyonuyla görüyorsunuz.
Ben ilk İbrahim abi söylediğinde bilmiyordum ben aslında. Sonradan ismi değişmiş. RUHSUZ karakteri bizim kanaldaki en güzel videomuzdu. Tabii sonra geçildi. O zaman bir bizim Ruhsuz'da bayağı güzel video çekmiştik. RUHSUZ ikinci kez kanalda ama daha güzel, daha sağlam bir şekilde. Korumalar zaten alayı hayvan gibi. Ama leopar kullanıyorsun değil mi abi korumada?
Yok, büyücü kullanıyorum.
Ha, büyücü, özür dilerim. Büyücü kullanılıyor.
Kutsal yan koruma da.
Aynen öyle ve korumaların alayı tabii ki hayvan gibi neredeyse full hepsi. Ekipmanları full, becerileri, savaş amblemleri bunlar zaten alayı fullenmiş. Korumanın üzerine pek durmaya gerek yok. Fısıltı. Fısıltıya girdiğimizde iki dolunay 4 ölüm var. Bir önceki çarda şey var, defans vardı. Kutsal defans vardı. Bunda 2 ölüm var. 4 ölüm var. 2 dolunay var. Kritik saldırı zararı için dolunay kısılıyor. Kritik saldırı daha da önemli olabilir.
Hı hı.
Doğru. Neden kutsal değil de dolunay bilmeyenler için soruyorum.
Öncelikle tamamen bu hasar odaklı düşündüğümüzden dolayı 4 2 dolunay 4 bölüm seçtik. Zaten alan çarlarında da büyük bir yani böyle olması lazım zaten 4 bölüm 2 dolunay.
Evet.
Ha, defans düşünenler biraz daha aslında savaşçı karakterlerde defans 2 kutsal daha iyi geliyor ama biz de 2 dolunay 4 bölüm daha iyi gelir diye düşünüyoruz.
Anladım abi.
Ha, Titanlı olsaydım 4 dolunay 2 ölüm kullan.
Sembiyoz'un 29, 29, 26, 29, bir bloken 11, ya bloke bir de kritiğin 18. Bunlar yüksek bayağı.
Onlar fullendi tamamen 3 tanesi.
Buradan 29'un üstü yok değil mi?
Yok, full.
Oo, doğru. Vay anasını satayım. <laughs> Buraları da görmediğimiz için bilmiyoruz. 26 şimdi defans fulleniyor. Sihir defans, HP ve saldırı fullenmiş. Sonra zaten bu üçü de fullenir. Tılsımlar zaten full. Beceriler geç. Savaş canavarı bunun da potansiyel. Tabii ki hepsi full. Belki de bir oyuncu için en kanser, en oyundan bıkkınlık getiren yerlerden bir tanesi potansiyel. Bunları 3'e getirmek için neler çekiyor insanlar. Cidden zor. Burada ne var? Tabii fiziksel saldırı.
Fiziksel sağlık.
Burada Dolunay 2 adet set etkisi, 2 Dolunay taktığı için. Yeni Ay ve Ölüm Kitabı 4 set etkisi. Doğru. Zihin mücadelesi ve herkes bunu kullanıyor. Fısıltı böyle. Binek, binek, binek. Bu karakterlerde binek çok daha önemli diye biliyorum. Tabii bütün karakterler için öyle de. Binek arıtman %28, %20, hepsi 126. Bunun tam ben seviyesini bilmiyorum. Bilenler yorumlara yaz. Hani %40 bu iyi bir özellik mi? Bu titansız karakter için bu arada gidip de fısıltılı çarlarla kıyaslamayın. Bence birçok fısıltı karakteri de keser bu. Fısıltı diyorum, titanlı. %40 şundan hiç anlamıyorum ben ya. Tabii bu en önemli şeylerden bir tanesi ya da en önemlisi bu olabilir. Binek ruhlarında. Abi binek ruhun ne seviyede? Hani ilk yüze giriyor mu uçar binek ruhunda?
Evet, ilk yüzde şu an.
İlk yüzde değil mi? Oha. Yine bir tabii binek eksiği var ama ilk yüze giren bir çar. Yani çok çok iyi seviye. Şuraya bak. Fazla bir şey de kalmamış. Şuraya bak. 13 sayfadan 9. 9 sayfası full. Bir şey harbiden bir şey kalmamış. Burada 8 sayfa var. 5'i full. Abi bir şey kalmamış. Öbür bineklerin çıkması da cidden çok zor. Ya da ağaçtan falan çıkıyor bildiğim kadarıyla. Sonra <clears throat> Tanrıça. Tanrıça da önemli. 240 level Tanrıça var. Bu sırada kayıt alırken biri <laughs> kanala abone olmuş. Yayına daha doğrusu. Ali Baba. Eğer videoyu izlersen selamun aleyküm sana. Tam video kaydında yayın kanalımızdaki takip etmiş. Yenilik Tanrıçası 240 level. Savaş Tanrıçası 99 level. Savaştan sanırım yeniliğe dönmüş abi.
Yok, biz ilk yeniliği fullledikten sonra savaşa döndük. Savaşa dönmemizin sebebi de genellikle gelen etkinlikleri alabilmek için fulllemeye çalışıyoruz.
Anladım. Anladım abi. 240 level full. Max max daha üstü yok herhalde. Ben görmedim şu.
Evet, yok.
Şuraya bak. Adak adak full. Seviye. Yok full değil.
Adaktamıza da dikkat ederseniz az kalmış, fullenecek o da.
Aynen aynen. Az kalmış. Bitti bitecek zaten bu yapılır. Şurada ne veriyor? Tüm kendi birimi kritik saldırı oranı %5. Tüm düşman birine 5. titan. Ha mühürler. Güzel. Tüm düşman biriminin kritik saldırı oranı %5 azalır. Bu da açıldığında yeni bir özellik gelecek.
Koruma becerisine tıkladığınız zaman gözükür 5. seviyesi. Şu koruma becerisinin üstüne geldiğiniz zaman
Hangi koruma becerisi abi? Ha şu pardon.
tam orada, orada bak yazıyor işte level 5'teki gelen etki.
Tamam. He. Tüm kendi biriminin aldığı tedavi etkisi %10 artar.
Level Tanrıçanın verdiği iyileştirme bedeli.
Güzel. Abi çok iyi. Aksesuarda ama 161 level, 153 level, 165 level, 99 level. Bu gidiyor kırmızıya. 3'ü kırmızı, dördüncüsü de yolda. Ay anasını satayım. Son seviye zaten aşama 5. Dizi 26, 32, 16, 15, 15. 26 level büyü tanrıçası, 32 level yenilik tanrıçası. Bu da hayvan gibi. Bakmadığımız var mı abi? Unuttum. Böyle çarlarda ben genelde birçok şey unutuyorum. Sonra fırça yiyoruz.
Kaderleri gösterebilirsiniz.
Heh.
Mesela kaderde kullandığımız, özellikle biz hep hasar odaklı olduğumuz için mesela defans HP takmayız.
Doğru. Dinleyin, dinleyin bu adamı. Bak.
Evet, kesinlikle. Yani tavsiyem şudur. Görüyorsun zaten evil gözlü, sonsuz ruh, ejderha nefesi, adalet ışığı yok. Biz HP defansı çıkarır, onu takarız.
Değil mi abi?
Çünkü bize lazım olan hep hasar odaklı olduğundan dolayı bunları takıyoruz.
Burayı kaçırmayın arkadaşlar. Bakın cidden kader çok önemli. Kader hani pek önemsenmiyor son zamanlarda ama cidden kader çok büyük farklar yaratabiliyor.
Hı hı.
Hele titansız veya mesleksiz oynayanlar için bu kaderi durdurup bir yere not alın bence. Ne var abi sırasıyla? Kritik saldırı, nüfus değeri, kritik saldırı, saldırı, bloke, sihirli defans, %30 olasılıkla zarara uğrar. Yenilecek kritik saldırı olasılığı eksi yüzde, yenilecek zarar yüzde, kritik saldırı zararı yüzde ve saldırı nüfus değeri tabii ki. Bu kadar cidden fark yaratıyor. Böyle çarlara kaderlerine falan bakabilirsiniz. Full saldırı dizmiş ve HP MP kullanmıyor yani.
Yok.
HP defans da yok bir de.
Hı hı.
Hani siz de ona göre dizebilirsiniz.
Bir de artı şöyle bir daha etki edeyim.
Bilginiz olsun.
Kaderlerde elinizden geldikçe İmparator ruhu kullanmayın arkadaşlar.
Neden abi peki?
İmparator ruhu zarar atışı olduğu zaman kritik saldırı zararınızı düşürür.
He, İmparator ruhu kullandın mı kritik saldırı zararın düşüyor. Bak bunu da bir yere not edin arkadaşlar. Bu da önemli bir detay bence. Bir de depona bakalım abi. Tabii bir sürü silmişsinizdir.
Evet.
Silmişsinizdir bu çardan. Çok item gitmiştir. Ama bir meslek, bir yeni başlayan birinde bu depo olsa nasılını satayım şu korumalara bak.
Ya şu anda bu hesapta bu parfümlerle ejderha tomunu biriktirecek bir hesap varsa göstersin görelim.
<laughs> Oho, var mı arkadaşlar? Bak bu ne? 659 tane parfümler zaten hayvan eti yiyen gibi. Ruh füzyonu 9 tane var.
Evet.
<laughs> Şuraya bak. Benim abi şu ruh incilerine, büyü incilerine, arıtma incilerine, titan enerji taşları, şuraya titan ruh taşları, kısmet taşları. Tabii bir bu kadar daha, belki bundan daha fazla daha bu çardan silinmiştir.
Evet.
Net. İmparator asaları. Ha, şöhretine bakmadık, ona da bakalım. Korumalar falan. Oh, hayvan eti. Bir de şöhretine bakalım. Ben şöhreti merak ediyorum. İmparatorluk kontu madalya 8. Bir seviye mi kaldı abi?
Evet. Son yanılmıyorsam son bir seviyemiz kaldı. Onu da fazla kasmadığımızdan dolayı 110 milyon şöhret istiyor.
Değil mi? Onu satayım.
Biz 108 milyonda şu anda.
O da bitmiş sayılır ya. Bir şey kalmamış.
Sayılır. 2 milyon şöhretimiz kaldı. İmparatorluk kondu 9 level yapmamız lazım.
Aynen öyle. Sonrası yok zaten.
Sonrası 10 level var ama o da Titanlar geçerli.
He, siz isteseniz de çıkamıyorsunuz yani oraya.
Yok. Bizim son levelimiz bu.
Tabii ki rafine 100 full. Mutlulukların alayı 100. Buradan bakalım. O 100 değil 30 pardon. Bu zaten 80. Tatto zaten full başında göstermiştik. Burası ejder kalbi full. Bunlar zaten full 12 12 12 12 12 12. Fazlası da burada, isteyen varsa dağıtırız. <laughs> Şeyi merak ediyorum ben.
Define çantasına da bakabilirsiniz.
İkisi. Anasını satayım.
Biz bunu bu kadarını da silmişizdir bunu.
Dedi. Değil mi abi? Define çan. Oo, adalet mi bu anasını satayım ya? Şuraya bak. 97 tane 12 level taş nedir ya?
Birinci sayfada dikkat ederseniz orada bloke taşlarımız var.
Nerede abi blokeler?
Şurada üstte.
Körüm şu. Ha, evet.
Bak orada 12 level. Ben mesela daha hasar az yemek için ben HP yerine bloke bile takabiliyorum.
Değiştiriyorsun yani.
Tabii tabii.
Bak abi bunlar ufak ufak taktikler. Bunlarla savaş kazanılıyor, PvP kazanılıyor.
Yani millet şöyle söyleyeyim, hani Legend Online arkadaşlar aza alıyor. Mesela diyor ki bloke bir işe yarar ama arkadaşlar bloke gerçekten önemli. Bak isterseniz HP bloke takın, isterseniz sade bloke, ama elinizden geldikçe taşlarınızda bloke olabilsin.
Doğrudur abi.
Yani. Kazancınız olur.
Buna da dikkat edin derim. Şimdi abi sen 6 aydır bu hesapla oynuyorsun.
6-7 aydır bizde bu hesap.
Toplamda bu çara ne kadar yatırılmış? Sen de dahil.
Yani bunun bir ortalaması
Şöyle diyelim.
Sen ne kadar yatırdın?
Zor yani hesaplam. Ya ben yani hesaba ben hiç yatırmadım desem inanır mısın?
Sen ne kadar yatırdın 6-7 ayda? Bu asıl sahibi yatırdı.
Evet, gerçek sahibi yani bunu yapan arkadaş.
Peki. Anladım.
Ya, yanılmıyorsam en son onunla konuştuğumuzda da yaklaşık bir 200 bin liraya yakın girmiştir bu hesaba 6-7 yıllık.
Anladım abi. 200 bin lira. Kaçta almıştınız? Kaç milyonda almış? 118 milyon muydu?
Evet, 118'den almıştık biz.
112 mi? 118. 118'den 122'ye 200 bin lira para gitti. Varın gerisini.
Çünkü şimdi arkadaşlar bana Legend Online biz son seviyesinde olduğumuzdan dolayı artık yeni gelen şeylere yani 1000 lira 2000 lira artık olmuyor, kurtarmıyor. En az bir 60K 70K basabiliyoruz ki o şeyi alabilelim diye. Artık o da bizim de belli bir bütçeyi aşmaya başladı.
Ha. Tabii abi doğru.
Yani sihirli yıldız tozumuza baksanıza yani.
<laughs> Ne denir? Arkadaşlar toplam ne kadar yatırılmıştır bu çara? Toplam başından beri yorumlarda yazmayı unutmayın. Sade hani 4 milyon SG için 200 bin lira para yatırılan bir çar bu.
Bir de birliği de göstereyim arkadaşlara.
Bence
Grafını kestim. Birlik Cebilman'ın birliği yani Legend Online'ın bir numaralı adamı.
ne ya? Birlik. Aa online'mış. Ben buna yazarım videodan sonra.
Evet, şu anda kendi birliğinde ben 6.
<laughs>
sıradayım.
Harbiden ha. Vallahi abi.
Hı hı.
Çok iyi bir seviye. Şimdi arkadaşlar bence bu hesaba toplamda hani toplamda başından beri 1 milyona yakın para girmiştir. Çünkü benim düşüncem bu yönde. Sizler de bir yazın bakalım ne kadar yatırılmıştır toplamda bu çara. Bence 1 milyonluk bir hesap bu. Eder mi? Eder. Bu böyle bir çarı yapmak basit bir çar değil. 4 milyon SG için 200 bin lira para gitmiş. Vallahi abi elinize kolunuza sağlık. Çok güzel bir hesap. Abi teşekkür ediyorum, vakit ayırdın bize. Var mı isteğin, bir arzun?
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi yayınlar dedim. Legend Online'a para yüklemeyin diyor.
<laughs> Kapanışta böyle olsun. Legend Online'a para yüklemeyin.
Evet.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Ulan geçen yayın 90 bin elmas dağıttık 1,5 saat içinde. <laughs> Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.